Aracımız 2000 model Lada Vega 1.5 motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Müşterimizin başlı istekleri ve şikayetleri: frenleri kontrol edin, alt takımı kontrol edin, baskı balatayı kontrol edin, yağ bakımları yapılsın demiş hepsi. Trigerin oradan ses geliyor, bakılsın demiş. Gözle görülen ne varsa her şey demiş, bilgi de verin demiş. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Araçtaki işlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına alıyoruz. Her işlemden önce kullandığımız koruma muhafazamızı takıyoruz aracımıza. Aracımız işlemlere hazır. Araçtaki işlemlerimiz başlamadan önce bir marş yapıyoruz. Bir sesi duyalım. Bakalım aracımızın sesi nasıl? Evet, basalım. Aracın sesi bu şekilde. Lada. Aracımızı lifte kaldırdık. Alt takım kontrolüne başladık. Müşterimizin talebi doğrultusunda sağ aks körüğümüz yırtık. Değişecek.
Akis keçesi kaşak var.
Aks keçesinde kaçak var. O da değişecek. Şöyle gösterelim. Yani tabii karanlık biraz, tam net gözükmüyor ama şöyle yapalım. Parlaklık açalım birazcık. Şu bölge.
Bir ses var.
Evet, şurada yağ kaçağı var gördüğünüz gibi. Bu da değişecek. Frene basınca ses geliyor.
Evet.
Sebebi nedir usta peki?
Bu çizgi var ya.
Evet.
Evet. Bu. Balatalar yeni. Bunlar zımpara.
Balatalarda sorun yok mu diyorsun?
Yok, yeni bunları. Temizleyin balatalar.
Balatalar yeni diyor, sorun yok diyor. Şu çizgiden diyor sıkıntı geliyor.
Aynen. Diskler çizgiler bunlar. Onun tornacı göndereyim.
Kontrollere devam ediyoruz. Onun tornacıya gitmesi gerekiyor diyor.
Ve çizgiler.
V kayışın değişmesi lazım. Zaten marşa bastığımız arkadaşlar siz de duydunuz. Bir ses vardı, değişik bir ses çıkıyordu. Triger kısmından müşterimiz de söyledi zaten. Trigger'de ses var diye. Ustamız V kayışı değişecek diyor. Kontrollerimiz devam ediyor.
Egzozun durumu nasıl?
Sağlam.
Egzoz şu anlık sağlam.
Kaşak yok, sağlam.
Egzozda sıkıntı yok. Arka tarafa geçtik. Bakıyoruz.
Ha şu patlar.
Hangisi?
O kalkış var ya burada.
Tamam.
Ama çok önemli değil.
Bu değişecek. Yanmış. Bu yakında kopacak.
Arka egzoz lastiği değişecek sol tarafın.
Evet.
Abi.
Alt takım kontrollerimize devam ediyoruz. Ustamız dedi ki daha detaylı bakabilmek için dedi tekerlekleri sökmek lazım dedi.
Bunları amortisörleri ve bilyeler yok, sağlam, bilyeler sağlam.
Amortisörlerde var mı sıkıntı?
Şimdilik tekere sokayım, kampanya çıkarayım, balatalar kontrol edeyim.
Bilyalar da sağlam, tamam.
Tamam.
Bir taraftan da Emrah Bey not alıyor.
Arka balata kontrol.
Şanzımanı indireceğiz çünkü baskı balata kontrolü istemiş müşterimiz.
Kontrol. Yok. Bak.
Şanzıman inecek. Baskı balatamızı kontrol ettik. Bitik baskı balata değişmesi gerekiyor. Bu yüzden şanzımanı indireceğiz.
Ufak değil abi. Eskortun ben hiç ufak işini görmedim.
Başka ne yapacaktık kanka?
Şu hortum buradan paslanmış bak, görüyor musun? Buradan kaçak da yapmış çok inceden ama paslı bu yakında daha da kötü olacak. Bir de bu çok sert ya, bunun arasında ha, hiç mesafe yok. 0'a 0 bu.
Hiç mesafe yok.
Evet, bu değişecek.
Aynen ve fren yağı çok eski. Siyah siyah olmuş bak.
Neden ya? Yok, kap kötü sanki ya. Ya iyi gibi geldi bana. Baksana. Temiz.
İyi bak.
Ya iyi de kap kötü.
Ha.
Kabı kirli. Fren yağı yeni değişmiş sanırım onun.
Tamam.
Triger de değişecek.
Evet.
Ve araba motor arızası yanıyor lamba.
Triger iz de yapmış bak. Şuradan böyle ovallik vermiş artık. Bir yere mi sürtmüş bu, ne yapmış?
Hatta bunu görsene abi şunları.
Evet. Evet.
Bunları kalite.
Burada bir film olmuş öncesinde. Bir şeyler kopmuş.
Bak burada abi.
Aha, evet. Baksana. Evet. Bir şey kopmuş burada, sonradan yapılmış ama bu kayış sıkıntılı.
Araba kayışlar çıkmış.
Bu kayış değişecek. Tamam.
Motor arızası lamba yanıyor. Motor lamba.
Motor lambası. Ne oldu lan? Niye karaldı bura böyle? Bu kazan niye bu kadar yağlı ya? Şurası da bak yağlanmış. Şurada yağlı, burada yağlı. Bir bunu sökeceğiz, bakacağız. Motor arızalanması akış metreye yağ geldiyse ondan yapmış olabilir.
Aynen.
Ama bu niye yağ vermiş?
Olabilir.
Bakacağız, sökünce belli olacak arkadaşlar. Hava filtresi zaten tam sıkılmamış. Oynuyor buradan. Hava alıyor. Ne dedin usta?
Şimdi bunları kontrol edeyim ve
Bujilere de bakacağız hepsine. Buji kablosu.
yeni gibi.
A'dan Z'ye bakacağız.
Bunda sanki yağ kaçağı var.
Müşteri Hakkari'ye gidecek. Güzel bir şekilde yollayalım.
İşlemlere akümüzü sökerek başlıyoruz. Akü çıktı. Hava filtre kazanımız çıkıyor. Hava filtre kazanımız çıktı.
Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar.
Tekerlekleri çıkartacağız. Öncelikle sağdan başlıyoruz. Sağ tekerleğimiz yerinden ayrılıyor. Sağ tekerleğimiz yerinden ayrıldı. Şanzımanı sökeceğiz. İki tekerlekleri de çıkaracağız. Sonrasında akslar çıkacak. Yavaş yavaş şanzımana doğru ilerliyoruz.
Ve diskleri değişecek.
Diskler değişecek. Sadece diskler mi? Balataların durumu ne?
Balatalar durumu yeni ama
Balatalar yeni. Diskler değişecek. Peki.
fren basınca ses çıkıyor. Bir bakayım balatalar orijinal orijinal değil.
Onları da bir kontrol edelim. Ne olur ne olmaz. Sol tekerleğimiz de yerinden ayrılıyor. Aha Muhammed çıkaramadı. Ay çıkaramadı. Baba nasıl ya? Sakin ol ama. Ay aslanım benim. Fren merkezimiz çıktı. Şimdi aks somunumuzu çıkartıyoruz sağ taraftaki. Sağ aksımız yerinden ayrılacak.
Komple çıktı.
Evet, balatanın takılı olduğu yer de çıktı.
Akslere yeni.
Disk de çıkacak. Diskler değişecek. Diskimiz çıktı. Şimdi amortisör cıvatalarını söküyoruz. Amortisörle taşıyıcı bölgesini ayıracağız. Şu bölge. Sonrasında sağ aksımız çıkacak. Cıvatalar çıktı. Şimdi taşıyıcı ile amortisörü ayırıyoruz. Taşıyıcımız amortisörden ayrıldı. Gördüğünüz kütüğü göstermiştik, paramparça halde daha net bir şekilde çıktı. Aksın bu körüğünü değiştireceğiz. Sol diski söküyoruz. Sol disk de çıktı. Şimdi amortisörün cıvatalarını sökeceğiz yine sağ tarafta yaptığımız gibi. Taşıyıcı ile amortisörü ayırıyoruz. Sonrasında yine aks da çıkacak. Ayırmadan önce ustamız bir temizlik yapıyor. Vites kolunu söküyoruz. Sonrasında egzozu da ayıracaksın değil mi? Tamam, ayırmaya gerek yok dedi ustamız. Şanzıman ineceği için sağ solu komple ayarlıyoruz. Akslar çıkacak birazdan. Aksları çıkarmadan önce şanzıman yağını boşaltıyoruz. Şanzıman yağı çıktı. Tekrardan kullanacağız değil mi? Şanzımanı indireceğimiz için boşaltıyoruz. Tekrardan kullanacağız, sorun yok. Şanzıman yağını boşalttık. Şimdi sağ aksı çıkartıyoruz. Şanzıman yağını boşalttık. Şimdi sol aksımızı çıkartıyoruz. Aks çıktı.
Şimdi sağ.
Şimdi sağ aksı çıkartıyoruz. Körüğünü bir daha net bir şekilde görelim. Kopuk gördüğünüz gibi.
Ve bir keçe değişecek.
Ve keçede kaçak var. Hem keçe değişecek hem körük değişecek.
En körü. Aynen.
Onu yarın değiştireceğiz. Çünkü malzemeler daha henüz gelmedi. İşlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Şanzımanı birazdan indireceğiz. Şanzıman alt kulağını söküyoruz. Kulağı gösterelim. Kulak indi. Durum nedir?
Yani iyi işte.
Bir sıkıntı yok.
Yok.
Tamam. Şanzımanın sıra cıvatalarını söküyoruz. Şanzımanı şu an motordan ayırdık. İnmek üzere. Şanzımanı indirdik. İçinin şu anki görüntüsü bu. Bilyanın durumu nasıl?
Ses var.
Ses var. Bilya da değişecek. Malzemeleri şu an elimizde yok tabi. O yarın gelecek. Yetişmedi. Mesai saatimizde zaten son 20 dakikası falan. Baskı balatayı da indiriyoruz. Baskı balata bitik bu arada. Kontrol ettik açılmadan önce yukarıdan. Baskı balata indi.
وينك هذا بيركب على الشيء.
Gösterelim bir balatayı.
Abi volantı da temizleyelim mi çıkartıp?
Yaylar ne durumda?
Değiştirelim abi.
Beklediğimiz parçalarımız geldi. 2 adet disk var. Aks körüğümüz, bilyamız, aynı şekilde de devir daim yeni. Balatalar yeni.
Evet.
Birazdan montajına geçeceğiz. Yeni baskı balata geldi. Gördüğünüz gibi sıfır. Keçemiz geldi.
Aks keçesi.
Göstermiştik eskisini zaten. Aks keçesi.
Yeni bilya. Yeni bilya.
Yeni bilyamız.
Baskı balata. Triger seti var.
Triger kayışı, V kayışı.
Evet. V kayışı.
Gördüğünüz gibi onları da yeni getirttik.
Evet. Tamam kanka.
Baskı balatayı takmadan önce balata spreyimizi güzelce yıkadık, temizliyoruz bezle. Yeni baskı balatayı takıyoruz. Yeni baskı balata bilyamızı takmadan önce gresliyoruz takacağımız, oturtacağımız yeri. Bilyayı da biraz gresleyeceğiz. Ses yapmasın diye. Kopuk olan sağ aks körüğümüzü çıkardık. Yenisini az önce göstermiştik. Şimdi yenisini takacağız. Baskı balatamızın montajı yapıldı. Yeni aks körüğümüzü açtırma aparatıyla bu şekilde takacağız.
Kanka bu nereden aldın bu körüğü?
Körüğü aparata taktık.
Yukarıdan mı? O bunlar aç.
Aks körüğünü bu şekilde aparatla açtık. Şimdi aksa doğru geçiriyoruz.
Evet, taktık. Aparatı çıkardık tekrardan. Sağ aks körüğümüzü bu şekilde değiştirdik. Şimdi gresi süreceğiz, tekrardan yapıştıracağız. Yeni kelepçelerimiz de var. Kelepçeler de yeni, onu da söyleyelim. Yeni kelepçemizi takıyoruz. Baskı balatamızı değiştirdikten sonra ve şanzımanın içindeki baskı balata bilyamızı değiştirdikten sonra gresimizi de son olarak sürüyoruz. Şimdi şanzımanı tekrardan motora monte edeceğiz. Haydi bismillah diyelim. Şanzımanı kaldırdık, oturtuyoruz motora. Eski sağ aks keçemizi çıkardık. Yeni aks keçemiz hemen takıyoruz. Şanzımanı yuvaya oturttuk. Şimdi sıra cıvatalarını sıkıyoruz. Yeni aks keçemizi takıyoruz. Yeni aks keçesi takıldı. Marş dinamosunu montajlamadan önce güzelce telliyoruz. Alt şanzıman kulağını taktık. Alt korumamızı takıyoruz. Sol aks körüğümüz de kopuk arkadaşlar. O da değişecek. Gösterelim, evet, bu şekilde. Yeni sol aks körüğümüz bu da. Kopuk olan sol aks körüğümüzü çıkartıyoruz. Kelepçe çıktı. Sağ aksımızı yeniden takıyoruz. Yeni sol aks körüğümüzü de taktık. Yeni diskleri takıyoruz. Önce sağ taraftan başladık. Gördüğünüz gibi diskleri göstermiştik zaten. Cıvataları da sıkıyoruz. Birazdan aks somunu da sıkacağız. Sol aksımızın körüğü değişti. Şimdi sol aksı yerine koyuyoruz tekrardan. Sol aksı da taktık. Sağ diskin cıvatalarını da sıktık. Sağ aks somunu sıktık. Tekrardan sol tarafa geçtik. Taşıyıcıyla amortisörü birleştiriyoruz yeniden. Şimdi buraya da yeni disk takacağız. Balatalar da değişecek, göstermiştik. Sol aks somununu sıkıyoruz. Yeni sol diski de takıyoruz.
Yeni balatalarımızı takıyoruz. Sağ tarafa da yeni balatalarımız takıldı. Sol tekerleğimizi takıyoruz. Hemen bijonlarımızı da oturtuyoruz.
Üst taraftan marş motorunun elektrik tesisatı takılıyor. Ve triger tarafta da işlemlerimiz devam ediyor. Bu arada triger kayışını görüyorsunuz. Bakın. Ne kadar esnek, bu kadar olmaması lazım. Bu ne yapar? Sente atlatır. Hatta triger sıyırırsa yerinden çıkarır, sübap bile yamultur arkadaşlar. Kayışın gergisi önemli. Eski triger kayışımız çıktı. Bakın şuradaki şu keskinliği görüyorsunuz. Buradan ovallik vermiş. Bunun riskine girilmez. Bu yüzden değiştiriyoruz. Diğer yandan da Halit Usta burada göstermiş olduğumuz hortumu söküyor. Bakın hortum yarıldı arkadaşlar. Tavamızı alta koyduk.
Evet abi bunu çıkarttı.
Hortumumuz çıktı. Bakın
Buradan çıktı.
nasıl yapmış bu yüzeyi, hep çürütmüş arkadaşlar. Çürümeye gidiyor işte. Bu antifriz kullanılmadığı için oluyor. Araçlarda antifriz kullanılınca böyle sıkıntılar oluyor. Ha bunda kullanılmış mı? Kullanılmış ama sonradan kullanılmış. Sonradan kullanınca da böyle bir yerleri patlatıyor.
Tel fırçası temizleyelim.
Evet, güzelce tel fırçayla burayı temizleyeceğiz. Cillop gibi yapacağız. Sonra takacağız. Hazır sökülmüşken buradaki diğer hortumu da değiştireceğiz. Yeni hortumlarımız bu şekilde. Cilli gibi. Bölgemizi tamamen açıyoruz. Triger iç kapağımız çıkacak. Devirden su pompamız yerinden ayrılacak. Yerden çıkan su pompamız da yerinden ayrılıyor. <laughs> Perişan olmuş arkadaşlar. Çürümüş artık. Ver kanka, ben onu inceleyeyim. Sen orayı temizle. Bakalım. Contası falan hepsi çıktı. Bakın. Görüyor musunuz şuraları? Hep çürümüş. Devirden bölgemiz.
Yeni su hortumlarımız takılıyor. Yeni devir daimimiz takılıyor. Yüzeyi güzelce temizledik. Araca yeni şanzıman yağı dolduracağız. Şanzıman yağ turumuzu getirdik. Dolum noktası tam olarak şurada. Evet. Evet.
Pompala. Pompala. 6 tane. 1.
Triger iç kapağımızı temizliyoruz. Şanzıman yağımızı doldurduk. Bakın seviyesini gösteriyoruz tam olarak olması gerektiği noktada ortada. Tamam. Hava filtre kazanını açıyoruz. Hava filtremizi değiştireceğiz. Hava akış metresini kontrol ettiğimizde akış metre temiz arkadaşlar. Beklediğimiz gibi bir kir yok. Ufaktan tozlu. Bir balık spreyi sıkıp temizleyeceğiz bunu. Hava filtre kazanımız takılacak. Öncelikle kazanın alt bölgesinin bağlantı ayaklarını takıyoruz. Yeni bilyamızın montajı gerçekleştiriliyor. Yeni triger kayışımız takılmadan önce eskisiyle kontrol ediliyor. Triger kayışımızı takmadan önce önümüzü açıkken sentemizi gösterelim. Eksentrik kasnağında bakın şurada bir kertik var. Şu nokta. Burası bu şekilde buraya gelecek.
Alttaki bir tane.
Alt tarafta da krank dişisinde şurada bir kertik var görüyorsunuz. Hemen aşağı gelecek arkadaşlar. Aşağıda da boşluk var. Ustam boşluğu gösterir misin? Evet, oraya gelecek. Bu şekilde alttan üstten sentede oluyor. Eski hava filtremiz yeni olduğu için hava tuttuk, güzelce temizledik. Şimdi tekrar triger kapağımız takıldı. Şimdi sabitlemesini gerçekleştiriyoruz. Şimdi aracın yağ ve yağ filtresi değiştirilecek. Aracımızın son dakikaları, yağ tapamızı açıyoruz. Evet. Motor yağımız salındı. Şimdi yağ filtremiz sökülüyor. Karter muhafazamız takılıyor. Yeni motor yağımız 10-40 olarak dolduruluyor. Aracımızın yeni yağ ve triger kartı yazıldı. 16.616 kilometrede ağır bakım işlemleri gerçekleştirildi. Yağ kartının sinyal koluna, triger kartında hemen ruhsatın arasında bir kartvizitlik bölmesi var. Oraya koyuyoruz. Yeni egzoz lastiğimiz takılacak.
Montajımız tamamlandı şu an. Gayet güzel. Aracımızı çalıştırdık. Herhangi bir su kaçağı var mı diye bir süre bu şekilde çalışacak. Ustamız bu lastiğin de uzamış olduğunu ve değişmesi gerektiğini söyledi. Orta lastikte gördüğünüz gibi boş dönüyor. Şöyle uzamış.
Bu yasak.
Yani tutmuyor gibi bir şey. Bu lastik de değişecek. Eski kayışımızın sürttüğü yer burası. Yeni kayışı da sürtmeye başladığı için bakın şuraya da sürtmüş. Buralara müdahale edeceğiz şimdi. Tekrar sürtmemesi için. Aracımızı çalıştırdık. Aracımızda herhangi bir su kaçağı olmadığı için radyatörün altından kapımızı açtık. Suyumuzu boşalttık. Şimdi antifriz dolumu gerçekleştireceğiz. Triger kapağımızı tamir edip tekrar montajını yapıyoruz. Yeni antifrizimiz mavi olarak dolduruluyor. Diğer yandan da yağ ölçümümüz gerçekleştirildi. Tam olarak bir dakika olması gerektiği noktada. Arka tekerlerimizi söktük. Kampanalarımız kontrol edilecek. Kampanalarımızı çıkarttık. Şimdi balatalarımızı güzelce temizleyeceğiz. Zımpara işlemi gerçekleştiriliyor. Balata spreyini ait olduğu yerde kullanıyoruz. Aynı işlemler sağ tarafta da gerçekleştiriliyor. Diğer yandan Halit Usta da kampana ayarı yapıyor. Evet, aracımızı indirdik, çalıştırdık. Şu an herhangi bir problem yok. Fan açana kadar bu şekilde çalışacak. Ustamız aracın ateşleme bujilerini kontrol etmiş. Bujilerde herhangi bir problem yok. Gaz yemesi de gayet güzel. Normalde el freni buraya kadar çek, çek bakalım.
10 lazım. 17 lazım. Bak.
Bayağı bir kalkıyor.
Bu çok.
Baksana. Çok yukarıda. Gökyüzüne çıkıyor. Şimdi bunu indireceğiz. 2-3 tıkta halledeceğiz işi. Tekrar aracımızı kaldırıyoruz. Alt taraftan son kontrollerimiz gerçekleştirilecek. Hem de kaldırmışken bu noktada gördüğünüz el freninin ayar noktası, buradan el frenimizi ayarlayacağız. Orta egzozun üstünde. İşlemimiz tamamlandı şu anda.
Bak şimdi.
Bakın.
1, 2, 3.
Tamam. Şimdi aracımıza test sürüşüne çıkacağız.
Araçta test sürüşüne çıktık. Aracın Westinghouse'unda bir problem var. Fos fos yapıyor. Ve fren çok zayıf arkadaşlar. Evet, alt takımda bir problem yok ama fren sisteminde problem var. Şimdi frenlere bakacağız. İşletmemize geldik. Westinghouse sistemine bakıyoruz. Şimdi aracın Westinghouse'unu değiştireceğiz. Tam olarak bu noktada fren merkezinin altında görmüş olduğunuz fren ana merkezi bağlandığı yerde Westinghouse oluyor. Westinghouse sökmek için fren merkezinin rekorlarını çıkarttık. Yeni Westinghouse'umuz bu şekilde. Ana merkez çıktı. Westinghouse'a ulaştık. Gördüğünüz gibi paslanmış hep. İç taraftan işçiliği epey bir zor. Evet, göğüs yerinden ayrılıyor. Müşterimiz bu arada göğüsü değiştirecekmiş. Göğüs sökülecek. Westinghouse'umuz değiştirilecek. Tekrar fren hidroliği falan tamamlanacak. Müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Benim işim olduğu için çekimi burada kapatıyorum. Parçamızı zaten gösterdik. Bu şekilde son işlemi de müşterimizin bu. Bu işlemlerden sonra müşterimizi uğurlayacağız. Kesesine bereket, ayağına sağlık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.